Merhaba sevgili astroloji severler. Evet, bugün sizlerle gökyüzünün en tatlı dolunaylarından biri olan Çilek Dolunay'ını konuşacağız. Haziran ayının bu dikkat çekici dolunayı sadece ismiyle değil etkileriyle de oldukça önemli. Peki Çilek Dolunayı bize neler getiriyor? Hangi temaları vurguluyor? Haydi birlikte bakalım. Öncelikle Çilek Dolunayı nedir? Şunu söylemeliyiz ki Çilek Dolunayı aslında bir takvim ismidir. Adını da Kuzey Amerika'da Kızılderililerin çilek hasadını bu döneme denk gelmesinden alır. Yani bu dolunayın adı romantik olsa da etkileri oldukça net ve güçlüdür arkadaşlar. Astrolojik olarak etkilerine bakacak olursak bu yılki Çilek Dolunayı genellikle Yay burcunda gerçekleşir. Yay enerjisiyle birleştiğinde bizlere şu temaları getiriyor. Gerçeği görme ve hakikati arama, inançlarımızı, bakış açılarımızı sorgulama, eğitim, seyahat, yurt dışı ve hukuk konularında netleşme, aşırı iyimserlik ya da fanatik düşüncelere dikkat etme zamanı der gökyüzü. Bu dolunay adeta bir projektör gibi hayatımızda gizli kalan bilgileri aydınlatır arkadaşlar. Evet, ilişkiler açısından duygusal hayatta ne olur dersek, dolunaylar zaten duyguları büyütür. Yay burcu etkisiyle ilişkilerde daha dürüst ve açık olma arzusu artabilir. Ancak dikkat! Fazla açık sözlü olmak gereksiz kırılmalara neden olabilir. Aşk hayatında ya hep ya hiç enerjileri devrededir. Kariyer ve hayat yolculuğuna baktığımızda yay teması bizi konfor alanımızın dışına çıkmaya davet eder. Bu dönemde kariyerle ilgili yeni vizyonlar geliştirebilir, uzak hedefler koyabiliriz. Ama önce şu anki yolun bize hizmet edip etmediğini netleştirmemiz gerekiyor. Dolunay ritüeli önerisi de veriyoruz arkadaşlar, evet. Çilek dolunayında bir kağıda artık geride bırakmak istediğiniz düşünce kalıplarını, eski inançları ve sizi sınırlayan fikirleri yazın. Sonrasında o kağıdı güvenli bir şekilde yakın ve evrenle vedalaşın. Bu çok güçlü bir arınma enerjisi yaratır. Çilek dolunayı bize hem gerçeği hem umudu getiriyor. İçsel pusulanıza güvenin, artık size hizmet etmeyen şeyleri sevgiyle bırakın. Yeni bir vizyonun kapısı aralanıyor. Hazır mısınız? Evet, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda da Çilek Dolunay'ının burçları olan etkilerini de konuşuyor olacağız arkadaşlar. Bizleri takipte kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.